Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Almanya'da gezilecek yerler serimize bir yenisini daha ekledik. Ama nereye gideceğimizi daha henüz şu küçük bıcıra söylemedik. Şimdi sizinle beraber duyacak. Şimdi küçük bir hayvanat bahçesine gidiyoruz. <laughs> Küçük bir hayvanat bahçesine gidiyoruz. Biz de bilmiyoruz nasıl bir yer. Yani küçük olduğu söylenildi.
Ya öyle filler, zürafalar falan yok. Ne bileyim eşek, keçi falan.
Keçi, koyun.
Ben bıcırık değilim.
Tamam, bıcırık değilmiş kızım bu arada.
Girişi de ücretsizmiş. Bakalım nasıl bir yermiş.
Bu arada bizi takip etmiyorsunuz. Üzülüyoruz. Lütfen bizi takip ederseniz çok seviniriz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hadi videomuz başlasın. Evet, şimdi hayvanat bahçemize geldik. Hayvanat bahçesi dediğimizde işte yani böyle keçiler var. <laughs>
Gel girişe bakalım mı? Giriş neredeymiş?
Tamam, daha girişini bile bulamadık. Buranın girişi neresi? Ya hepsi bence budur yani. Bu kadar. <laughs> Bakalım başka hangi hayvanlar bekliyor bizi. Keçi. Hey keçi.
Elmalara bak. Elma ağacı varmış.
Aa, keçi size doğru geliyor bak.
Bak bu seni gördü mü? Seni merak ediyor. Merhaba de. Sakalı var mı? Me. <laughs> Me. Ay bak. Seni çok merak ettim.
Sev onu, sevmeni istiyor.
Sev diyor. Ay. Beni sev dedi. <laughs> Burayı da kaçı diyor. <laughs> Gel bir girelim gel. Aa, papağan var bir tane. Gözlere bak. Çok güzel.
Keçi ne haber? Seni sevmediler mi? Dur ben seni seveyim. Hadi tschüss. <coughs> Evet, burada ne var? Papağan var.
Renklere bak. Hangi renk?
Çok güzel.
Bak.
Bilmiyorum.
Bakalımdır.
Mavi, sarı, kırmızı, siyah, yeşil. Aa, içeride de var sanırım. Oo Hakan, bir sürü var. Oo, şuna bak. Yukarıya bak, mavi papağan var.
Kuş mu var orada hep?
Evet.
Sarı.
Uuu.
Anne.
Aa, sarı da varmış bak Lilya.
Keklik de var. Şu keklik değil mi yerdeki?
Hangisi keklik?
Şurada keklik var sanki.
Bıldırcın o ya.
Bıldırcın mı?
Bıldırcına benziyor galiba.
Anne şurada da tavuk var bak.
Bak mavi papağan var.
Oo, yukarıda daha bir sürü. Aa, kanaryalar da var.
Anne bak.
Bak kanarya.
Evet.
Burada da tavuk bak bak bak.
Malinuya vallahi kanarya.
Giriş burası herhalde. Kimse bakmıyor mu?
Kuşlar var.
Ama şey diyor,
Ha.
kendi sorumluluğunuz için, yani kendi sorumluluğunuza giriyorsunuz diyor.
Tam biz kendi sorumluluğumuzla giriyoruz. Tamam.
Sorumluluğumuzu alıyoruz. Bir saniye gel bir.
Evet, giriş kapısını bulduk bu arada. Hadi aşkım girelim.
Kurallara bak.
<laughs> Sana oradan mı bakıyor?
Girişte hiç kimse yok. Böyle girebiliyorsunuz.
Evet. Bir tane tavuk var şurada. Hayvanat bahçesinde. <laughs> Evet, burada bir tane sultan papağanı var Lilya'yla.
Ay ne çık çık diyor sana. Ay ay. Çok tatlı bu.
Konuşuyor mu sizinle ne?
Evet. Oy. <laughs> Oy oy oy. Nasıl? Oy.
Bak. Aha, horoz geldi. Bakın horoz.
Hakan neler yaptı?
<laughs> Evet, o da tavuk. Bak Lilya, horoz geldi.
Dur bu bundan konuşuyor da.
Oo, eşekler de var ha daha orada.
Dur resim çekeyim seni. Dokunmak yok Lilya.
Yiyorum anne.
Yaklaş bakayım.
<laughs> Sana ne yapıyor ya? Bir daha yap bakayım. Kızdı bu, sinirlendi. Bak
Evet.
Hadi içeri gidelim.
bak tavuğa bak.
Tavuğa bak.
Hadi içeri gidelim.
Bekle, kendin giremezsin, bekle.
Gel anne.
Bak bunlar varmış, isimlerini de yazmışlar. Bak. Bir tane Emma, Hugo, Achim, Sophie, Mia.
Bunlar da hayvanların isimleri. Evet, girelim.
O bir saniye Lilya'cığım. Nasıl açılıyor?
<laughs>
Açılmıyor. Nasıl oluyor Hakan'cığım? Giremiyoruz herhalde.
Hiçbir fikrim yok. Dur bakayım ben. Kapıyı açamadık bu arada. Kapı açılmıyormuş.
Sadece hayvanlar girebiliyormuş.
Bu arkadaş gene geldi. Bize kendini sevdiriyor.
<laughs> Ağzına dokunma aşkım.
Ağzına dokunmuyorum. Burana dokundum.
Kız dur.
Bu da sevdiriyor bayağı.
<laughs>
Sevdin mi sen bunu?
Hı hı. Anne bunun adı neymiş?
Gel bakalım camdan adı neymiş.
Bu? Ne?
Dikkat et, yüzüne dikkat et.
Hı hı.
Çarparsın şimdi. Oy. <laughs> Gel, geliyor, geliyor bak.
Şu kapı hiç açılmıyor Semoş.
Hakan geldi.
Nereden, nasıl çıkacağız?
Nasıl açılmıyor?
Ana bu geldi lan buraya.
Nasıl açılmıyor? Şu mu?
Şu. Bak şu kapı hiç açılmıyor.
Ya orası eşeklerin hayatı.
Eşeklerin kapısı mı?
Evet. Aha geldi bak.
Daha.
Dur ben de seni çekeyim.
Biz bunu götürelim o zaman Lilia. Eve götürelim.
Hayır.
Severiz, besleriz. Olmaz mı? Aha bak.
Bir de
Aha o karısı galiba.
Karısı.
<laughs>
Arkasına gitme.
Aha karısı gelmiş. Bunlar depmez Semoş.
Geldi geldi.
o da mı geliyor?
Gelir o.
Gel de gel çağır. İşte böyle arkadaşlar. Ufak bir hayvanat bahçesi yapmışlar buraya da. Böyle çocuklu aileler için güzel. Çıkıp gelinebilir.
Anne bana bak.
Gezilebilir. Zaman geçirilebilir.
Bana böyle yap.
Gel buraya gel, hepsi gelir şimdi. Onur şuraya gel, hepsi gelir. Gel Lilya. <laughs>
Gel, gel bakayım gel. Gel, gel. Gel seni şapşik seni. Seni şapşik seni. Seni şapşik. Ne istiyorsun sen bizden? <laughs> Oo Lilya'ya.
Oh. Gel Lilya.
Lilya vurur ha bunlar.
Hayır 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 gel. Tamam.
Dikkat edin de vururlar yani.
Evet hadi gel Lilya'cığım. Bak ani hareketler yapma. Gel eşeği de çek böyle Hakan.
Sen niye bakıyorsun bana öyle? Sen sevgiye muhtaç mı kaldın? Seni sevmediler mi?
Lilya çok
Aa, bak sakalı da var bunun, ne güzelmiş değil mi? <laughs> Sen Lilya ile arkadaş mı oldun?
Beni sevdi.
Seni sevdi vallahi. Çok güzelmiş değil mi? Eşek de orada bak. Bak bak eşeğe gidelim gel. Hop.
Neden bakıyor böyle hep?
Evet eşek de burada.
Anne.
Dikkat et ama vurur aşkım.
Elimden
Koşma, öyle hareketler yapma bebeğim. Bak oradan bir şeyler yiyor.
Ben de seveceğim.
Isırgan otu yiyor.
Ben de seveceğim.
Ama koşma.
Aber ich habe nur Angst vurar diye. Demek ki bana vuracaktı.
Nasıl koşarsan vurur. Tamam, çok ürkütmeyin. Bunlar böyle kafalarıyla vuruyorlar Lilya. Çok ürktükleri zaman. Bak burada keçi ve tavuklar arkadaş olmuş. Hey kaçak, onlar yenmez. Halo, onlar yenmez. Sen niye onları yiyorsun bakalım? Bu şerefsiz vuracak ha, bu var ya. Bu fırıldak vallahi.
He, o Lilya.
Evet, hayvanat bahçesi de böyleymiş arkadaşlar. Ha, çok büyük bir yer değil, küçük. Ya işte eşek var, keçi var, papağanlar var, kuşlar var, tavuklar var. Böyle küçük çaplı bir hayvanat bahçesi yapmışlar. Biz de bugün buraya gezdik bakalım. <clears throat> Lilya çok eğlendi. Değil mi Lilya? Çok eğlendin değil mi?
Elma yiyor.
Elma mı yiyor?
He, elma bulmuş. Şurada elma ağacı var ya.
Ha, evet. Şu elma ağacıymış şurası. Bu da elma ağacı. Hepsi meyve ağacı vallahi bunların. Hepsi meyve ağacı.
Pass auf deine Finger auf, Lilia.
Mama.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer kanala abone değilseniz, bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz.
Seni yaramaz.
Hoşça kalın.
Yaramaz. Seni